Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız soru çözüm videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık şu trigonometrinin yavaş yavaş sonuna doğru gelelim. Evet, ilk örneğimiz ters trigonometrik fonksiyonlar, yani arklar. Arc sinüs 3a eşittir arc kosinüs a olduğuna göre a kaçtır? Şimdi ne diyorduk? Arkla verilen bir işlemin sonucu aslında bir açıdır. Alfa açısı. Eğer orası alfa ise mecburen burası da alfa olacak. Bu da bana şunu gösterecek. Bu alfa açısının sinüsü 3a'ymış. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. O zaman 3a bölü 1 diyebilirim. Kosinüsü a imiş. Kosinüs komşu bölü hipotenüs. O zaman buraya ne diyebilirim? A diyebilirim. Bu durumda Pisagor uygularsak a kare artı 9a kare eşittir 1 olur. 10a kare eşittir 1'den a kare 1 bölü 10, a eşittir kök ya da 1 bölü kök 10 diyelim ilk önce, öyle acele etme Vural hocam. 1 bölü kök 10 ne yaptım? Her iki tarafın kökünü aldım. Daha sonra bunu kök 10'la genişletirsem kök 10 bölü 10 aradığım sonuç olacak. 3 tane arc kosinüs x artı 2 bölü 3 eşittir 2pi. Bir kere şu 3'ten kurtulalım. Buraya gelir. Şu demektir, arc kosinüs x artı 2 bölü 3 2pi bölü 3 ise demek ki kosinüs 2pi bölü 3 aha da buna eşit. Yani x artı 2 bölü 3'e. Kosinüs 2pi bölü 3 pi 180'di. 180 bölü 3 60. 2 ile çarp 120. Kosinüs 120. Kosinüs 120 nedir? Eksi 1 bölü 2'dir. İçler dışlar çarpımı yapacağım. 2 ile x'i çarp 2x. 2 ile 2'yi çarp 4. 3 ile eksi 1'i çarp eksi 3. 2x eşittir eksi 7. X eşittir eksi 7 bölü 2 olacaktır. Doğru cevap A şıkkı. Devam edelim. Bu sefer kosinüs teoremi ile ilgili bir soru karşımızda. Burası 6 verilmiş, 8 verilmiş, 4 verilmiş, 2 verilmiş. AC burayı soruyor. A diyelim. Arkadaşlar ilk önce şu üçgende kosinüs teoremini uygularım. 4'ün karesi eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 8 kos alfa diyelim. Buradan kosinüs alfa değerini bulup büyük üçgende uygulayacağım. 16 eşittir 36 artı 64 eksi 96 kos alfa. Burası 100 olacak. At karşı tarafa eksi 84 eksi 96 kos alfa. Bunu buraya bölü olarak gönderirsek 84 bölü 96 her ikisi de 12'ye bölünür. 7 bölü 8 oluyor değil mi kos alfa? Eğer kos alfa 7 bölü 8 ise hemen şunu uygulayalım. A kare eşittir 6'nın karesi 10'un karesi 2 çarpı 6 çarpı 10 çarpı kos alfa, yani 7 bölü 8 olacak. Şu 2 ile şunu sadeleştirelim. 4. 2'ye böl 2, 2'ye böl 5, 2'ye böl 1, 2'ye böl 3. 15, 105 oluyor burası. 100 eksi 5, 31 A eşittir karekök 31 olacaktır. Doğru cevap E şıkkı. Güzel bir soru. Şekildeki gibi su altındaki hızı saatte 20 deniz mili olan bir denizaltı yerle 60 derecelik açı yaparak aktarma için su yüzeyindeki gemiye 3 saatte ulaşıyor. Hızı 20. Buradan buraya 3 saatte gittiğine göre burası kaç olacak? 60 kilometre ya da 60 mil. Tamam. Burada bir saat kaldıktan sonra suyun yüzeyinde saatte 10 deniz mili hareket ederek 4 saatte limana ulaşıyor. Buraya 4 saatte geldiğine göre hızı da 10. Burası 40. Diyor ki denizaltı gemiye aktarma yapmadan direkt limana gitseydi, yani şu olsaydı. O zaman kaç saatte giderdi? Bir kere burası 60 dereceydi. Şuraya 120 derece kalacak. Öyle değil mi? U kuralından dolayı. O zaman şuraya A dersem ben neyi bulacağım şu anda? A kare eşittir 60'ın karesi artı 40'ın karesi eksi 2 çarpı 60 çarpı 40 çarpı kosinüs 120. O da eksi 1 bölü 2. Ben buradan A'yı bulabilirim. Hemen hesaplayalım. Şu ikiler gider. 0. Pardon, niye ne saçma bir sadeleştirme oldu, özür diliyorum. Şu ikiler gider. Gözümde o 2 var ama gidip onu sadeleştirdim. A kare eşittir 3600, 1600, 60 kere 40 2400. Bir de eksiyle eksinin çarpımı artı 2400. O zaman A kare eşittir 7600. A eşittir kaç olacaktır? 10 kök 76. 76 kök dışına çıkabilir mi? 38 çıkabilir. Ama önce şunu bir yazalım da 10 kare kök 76 kök dışına çıkartırım. Olay ne? Diyor ki kaç saatte giderdi, öyle değil mi? En az kaç saatte giderdi? Evet arkadaşlar, olay şu. Burası saatte 10 kilometre hız yaptığı alan. Öyle değil mi? Saatte 10 kilometre hız yaptığı alansa A buradan ne olacaktır? 10'a bölelim bunu. Kök 76 olacaktır. 4 saatte limana ulaşıyor. 10 deniz mili hızla hareket ediyor. Ufak bir hatam var galiba. Neden? Bu adamın ben su altında, su içinde 10 deniz mili hızla hareket ettiğini söyledim. Ah! Ama su altındaki hızı 20 deniz mili. Bunu 20'ye böleceğim. Diyorum nerede hata yaptım? Kök 76 bölü 2. Düşünelim. 19 çarpı 4'tür. 2 kök 19 bölü 2. O da kök 19. İşte bu yeni nesil soruların herhalde en gıcık tarafı bu.
Soruyu çözüp belli bir noktaya kadar getiriyorsunuz. Fakat kurguyu yapmışım baştan. Ama basit bir şeyi unutuyorum. Suyun altında 20 deniz mili hızla, suyun üzerinde 10 deniz mili hızla hareket ediyor. Evet, şekildeki ABC üçgeni ve bu üçgene ait O merkezli R yarıçaplı çevrel çember verilmiştir. AB 2 verilmiş. Şurası 2. Tamam. Kosinüs BCA şurası alfa. Tamam. R 4. Şimdi çevrel çemberlerde olay şuydu. A bölü sinüs A, B bölü sinüs B, C bölü sinüs C eşittir 2 tane R. Buradaki R çevrel çemberin yarıçapıydı. Burada çevrel çemberin yarıçapı küçük r ile gösterilmiş. Önemli değil. Bu genel bir formül. Bu formülü buraya göre ne yapabiliriz? Uyarlayabiliriz. Şimdi A bölü sinüs A'dan kasıt nedir? A kenarı bölü A kenarını gören açının sinüsü. Tabi burada ne A kenarı ne de B kenarı bilinmiyor. Kullanamam ama C'yi kullanabilirim. C kenarı 2 birim bölü sinüs C eşittir 2R yani 8 olacaktır. Buradan sinüs C eşittir 2 bölü 8, 1 bölü 4. Şimdi bu açının sinüsü 1 bölü 4 ise alfa diyelim. Karşı kenar 1, hipotenüs 4. Burası kök 15 olacaktır Pisagor'dan. Benden istediği kosinüs C. Kök 15 bölü 4 aradığım sonuç olur. Güzel bir soru. A noktasından B noktası istikametine yerden alfa derecelik açıyla fırlatılan bir füze. B noktası istikametine yani alfa gelecek buraya düşecek, anladım. Fırlatılan bir füze dakikada 18 km hızla ilerlemektedir. Dakikada 18 km, tamam. Füze yola çıktıktan 3 dakika sonra B noktasındaki radar sistemiyle tespit edilmiş ve füzeyi havada imha etmesi için 2 alfa derecelik bir açıyla dakikada 22 km hızla ilerleyen başka bir füze fırlatılmıştır. Güzel. İkinci füze fırlatıldıktan 8 dakika sonra doğrusal hareket eden füzeler çarpıştığına göre. Şimdi ilk önce aldıkları yolu bulacağım. Sonra alfa ve 2 alfa sinüs teoremi kullanacağım muhtemelen burada. Ama önce aldıkları yolu bulmam lazım. Birincisi A'dan fırlatılan füze dakikada 18 kilometrelik hızla gidiyor. 3 dakika gitti. Sonra diğer füze fırlatıldı. İkinci füze fırlatıldıktan 8 dakika sonra demek ki birinci füze 11 dakika hareket etti. Burası 11 çarpı 18 kilometre. Gelelim ikinci füzeye. Bu sadece 8 kilometre hareket etti. Hızı 22. O zaman alacağı yol 8 çarpı 22. Olay nedir? Bu açının karşısında bu var, bu açının karşısında bu var. O zaman 8 çarpı 22 bölü sinüs alfa eşittir 11 çarpı 18 bölü sinüs 2 alfa.
Bu eşitliğe göre ben denklemi çözebilirim. Öncelikle 11 ile 22 sadeleşir, 2 kalır. 2 ile 18 sadeleşir, 9 kalır. Bu arada sinüs 2 alfa neydi? 2 çarpı sin alfa kos alfaydı. Sin alfalar da gider. Bitti. Burada 8 kaldı. Burada 1 kaldı. Burada 9 kaldı. Burada 2 kos alfa. İçler dışlar çarpımı yaparsak 16 kos alfa eşittir 9. Kos alfa eşittir 9 bölü 16. Kurguyu doğru yaptıysam sonucumun yanlış çıkması imkansız. İşlem hatası yapmasam tabii ki. Bir karayolları mühendisi kavşak projesi için tasarladığı yolda yolun eğimini 30 derece olarak alıyor. Ancak yapılan incelemeler sonucu 30 derecelik eğimin bu bölgede yük taşıyan büyük araçlar için risk oluşturabileceği ya da en iyi ihtimalle araçları yavaşlattığı için trafiğin aksamasına sebep olacağı tespit ediliyor. Mühendis projeyi baştan ele alarak A noktasını şekildeki gibi 120 metre sağa kaydırarak eğimi 23 dereceye düşürüyor. Yani şurası 120 dereceymiş. Pardon, 120 metreymiş, özür diliyorum. Yapılan bu değişikliğin ardından yol kaç metre uzamıştır? Şimdi buraya x diyelim, buraya y diyelim. Aslında bu adamın benden istediği y eksi x. Yolun ne kadar uzadığını görmek istiyor. Peki burası 30, burası 23, şurası 7 derece olacaktır. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşit. Bu arada burası da 150. X ile Y arasındaki bağlantılara bakacak olursak neler kullanabiliriz? Hemen yazalım şöyle. İlk önce x bölü karşısındaki açı sinüs 23 eşittir. 120 bölü sinüs 7. Öyle değil mi? Karşısındaki açı bu. Son olarak y bölü sinüs 150. Bunları yazalım. Sinüs 150'yi biliyorum ama sinüs 7 ya da sinüs 23'ü bilmiyorum. Bakalım soruda bize verdiği bilgilerden. Evet, sinüs 7 0,12'ymiş. Şuraya 0,12 diyebilirim. Yaklaşık değerdir bunlar arkadaşlar. Sinüs 23 de 0,39'muş. Sinüs 150'nin kaç olduğunu biliyorum. Sinüs 30'a eşit, yani 1 bölü 2. O zaman 0,5 diyelim buraya da. Şimdi olay şu. X bölü 0,39. 120'yi 0,12'ye bölersek 120 bölü 0,12. Şöyle yapıyorum. 2 0 attım. İkisinin de virgülden sonra 2 basamağı var. Virgülü görmezden geldim. 120 pardon 12.000'i 12'ye bölersek 1000 kalacak. Burada 1000 var. 1000 bölü 1 y bölü 0,5. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir 390 metre çıkacak. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak y eşittir 500 metre çıkacak. Dolayısıyla yol 110 metre uzamıştır diyebiliriz.
Eskiden Viking denizcilerinin güneş taşı adı verilen bir kristalin yardımıyla yoğun bulutlu havalarda yön buldukları tahmin edilmektedir. Eylül 2017'de Proceedings of the Royal Society A'da yayınlanan bir araştırmada antik denizcilerin bu taşı kullanabilecekleri koşullar detaylandırılıyor. Bulgular Vikinglerin sisli havalarda polarizan bir taş ve bir miktar matematiksel uzmanlığın biraz daha fazlasını kullanarak seyretmesinin mümkün olduğunu gösteriyor. Bu dönemde güneş taşı kullanan bir denizci. Hadi bakalım bir kağıt alalım. Şöyle. Güneş taşı kullanan bir denizci deniz üzerinde belli bir A noktasından saatte 12 kilometre, 12 kilometre bölü saat geçtikten 10 saat sonra 10 saat sonra yani bu ne kadar gitmiştir? 120 kilometre gitmiştir. A noktasından yine 37 derece sapmayla, şurası 37 derece, saatte 10 kilometrelik hızla geçtiği gözüküyor. Buna göre bu denizci ikinci gemi A noktasına geçtikten 40 saat sonra. 40 saat sonra 40 çarpı 10 bu 400 kilometre yol gidecek bir kere. Bu da ikinci gemici geçtiğine göre 10 da önceden vardı. Toplam 50 saat yol gidecek. Hızı 12 idi. O zaman bu yol ne olacak? 600 metre. Doğru mu? İlk önce bunu doğru anlayacağız. 40 saat sonra iki gemi arasındaki mesafeyi kaç olarak hesaplar? Bunu kosinüs formülüyle çözebiliriz. Ve kosinüs teoremiyle, özür diliyorum. Şuraya x diyelim. Bu 40 saat gitti, saatte 10. Bu 10 saat daha fazla gitti. Saatte 12. 50 saatle 12 çarptık 600. X kare eşittir 600'ün karesi artı 400'ün karesi eksi 2 çarpı 600 çarpı 400 çarpı sinüs 37. Sinüs 37 özür diliyorum. Kosinüs 37 neymiş? 0,8. 8 bölü 10. Bu gider. X kare. 36 yanında 4 tane 0 var. 16 yanında 4 tane 0 var. 2 kere 8 16. 16 kere 6 16 ile 24'ü çarpalım. Şu 8'i aldım. Şu 4'ü aldım. 8 kere 4. 2, <laughs> 6 kere 4 24. 2 kere 8 16. Öyle bir çarpma gerçekleştiriyorum. Kaç olur burası? 64, 32, 384. Yanında 1, 2, 3 tane 0 var değil mi? 1, 2, 3. Şimdi x kare eşittir. Burası 360 bin. Burası eksi 384 bin. Eksi 24 bin kalacaktır. Bu bir. 160 binden 24 bin çıkartırsak 136 bin kalacaktır. Bu da 2. X eşittir kök 136 bin. Kök 136 bini nasıl hesaplarız? Cevap şıklarında evet epey gıcık sayılar var. Şöyle yapalım ilk önce. 100'e bölersek 10 kök 1360 olur.
2 sıfırı ayırdım. Kök dışına aldım. Şimdi 1360'ı ayrıyeten ayıracağım. 1360 20'ye bölünen bir sayı ama şöyle yaparsam sanki daha garanti yöntem olacak. 2'ye böl 680. 2'ye böl 340. 2'ye böl 170. 2'ye böl 85. Şu 2, şu 2 diye çıkar. 85 herhangi bir sayının karesi olarak çıkamaz. Şu iki tane 2'yi çıkartayım kök dışına 4 olarak 10 da vardı 40. Karekök içerisinde de ne kalacak? 85 kalacak. Taç yöntemini hatırlayın lütfen. 40 karekök 85 aradığımız cevap bu iki gemi arasındaki mesafe. Evet, burada tamamlıyoruz. Elbette ki videolarımız bitmedi. Yeni videolar gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Henüz abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.